I think the girls with their nails done now. Girls with their nails done.
Ki piksel piksel hepsi.
Evet. Sende de mi öyle? Her yer piksel gözüküyor bende.
Evet.
Minecraft gibi.
Şuradan girek bari ya. Ne yapalım?
Abi bak.
Oo, diğer tarafa da. Şuradan girdik, sağa oynayalım.
Güzel güzel güzel.
Ee, evet.
Baksana abi ben hiç görmüyorum ben ki.
Canım bir. Aşağıda.
Yenge adam
Zaten arkan, arkan, zaten arkan.
Beni nereye baydı oğlum? Çok kasıyor lan.
Ya ben
Aa,
Getirdim çünkü botu çok yavaş alıyor.
Bilmiyorum ki nereye baydı. Arkam baydı herhalde.
Benim seni bitirdi bir de adam.
Evet. Yani görmedim. Görmüyor.
arkan yok. Info yok. Aynen kanka. Aynen.
Yenge ağlamasana.
Defol ya. Bin kere bağırdım ya.
Abi ben tekneye gidiyorum. Şey tekne nereden çıktı? Trene gidiyorum.
<laughs> Bir tane Allah belanı versin abi. Abi ne oldu, yardım et.
<laughs>
Mehmet can basacak bir şey mi?
Abi gelme gelme, boş ver abi. Bırak beni abi. Beş kişi var orada da. O da bir daha Oğuz abinin yanına.
Aa, aynı yere gidebiliyoruz.
Hmm. Bulamıyorum.
Günaydın, günaydın, günaydın.
Ben anlamamıştım. Ben atlamaya, ay kaldırmaya atlayacağım.
En güzel Alaaddin'di ya. En güzel Alaaddin'di ya.
Evet kaldırmıyor ya.
Rozo'ya gideyim, şuradan arabayı alayım.
Abi ben tren yolculuğu yapıyorum arkadaşlar.
Ozan ne diyorsun? Oğuz abi yanına etsene.
Yok kardeş, ben kaldırmaya atlayacağım.
Yenge Oğuz'un hakkı var.
Ben abi atladı zaten.
Ben trende gezmek istiyorum.
Zaten abi trenle gezecek, ölecek o orada, bak izle.
Önce sen öleceksin oradan.
Aa, tüfek makinesi. İşlemci sıcaklığı falan artmıyor ya hiç.
Ananı avradını.
Abi durum ne orada?
Karşı.
Geldim abi yardıma.
Ananı avradını.
Ha abi.
Çatan?
Abi.
Abi trenin üstüne atladım, ezdi beni.
Abi çok kişi var burada. Bunun... Abi yardım et. Abi yardım et.
Geldim. Ne işin var orada?
Abi yanına atladım.
Sen yanımda değilsin.
Abi böyle saçma bir şey yok ya.
Bekle, oynama oynama.
Yenge kesin doludur sağ taraf.
Oynamıyorum abi de. Önüme atlayabiliyorlar mı buradan?
Evet çok kasıyor Çatan.
Yeleğim yok ya.
Geri dönebilir miyim ya? Döndüm, içeri girdim abi.
Adam iniyor yenge.
Allah.
Üstte indi ha.
Adam dedi.
Üstte de var daha ha.
Selam var mı?
Değinmedi ya.
Abi adam içine bomba attı, hasar yemedim.
Evet karşım.
Helal be yenge be.
Oynuyorlar.
Adamsın be.
Orta oynadılar.
Arabaya insene. Arabaya in. George bu arkelere gideceğiz.
Var var ya.
Konteynerlarda adamlar var. Bak bu görüyorsun bende.
Görüyorum görüyorum.
Oo, bunlar kalabalık.
Ben karşıya alıyorum.
Gel çakıl arabaya.
Tamam yenge.
Karşıdan abi.
Adam Scar'la vuramadı beni ya.
Yakın mesafede yani Scar iyi değil ki.
Tam arkası.
Ya ona mı bineceğiz?
E, sağ ol, ben bineceğim, ben süreceğim.
Konteynerde adam var. Öldün şimdi.
Hadi hadi.
Bak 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 yolda yolda koşuyor koşuyor.
Hakkım yok ki.
Senin yok mu? Tamam yenge sen git ya.
Tek benim var.
Ben gideceğim.
Gerek yok. Çok kasıyor. Bak kaçın ama ölmeyin.
Tamam yenge sen in burada.
Tamam.
Burada salıyorum sana. Tamam inelim. Doğru yanına.
on kişi oğlum.
Lan mermi yok, bir şey yok. Ay anasını.
Gel.
<laughs> Ya bir de lootlanmış da gelmiş. Orospu çocuklar lootlanmış da gelmiş. Burada adamlar ya. İki ekip birbirine.
Ama. Ah çekti ya. Diyorum anneciğim sana.
Sana beni bırakırsan.
Ya bu oyun pusma oyunu zaten.
Yenge sen inemeyeceğin gibi. Sakız istiyorsan alayım.
Geldik ya.
Ay yarın.
Geldim ya.
Tamam bilmiyorum aracı gerek yok.
Nereye gidiyorsun oğlum?
Ee.
Duracağım burada ha. Lan atlasana.
Oğlum çok kasıyor lan.
The train is now approaching.
Karı konuşuyor.
Tren geliyor diyor.
<laughs>
Hiç adam gözükmüyor. on bir kişi var.
Güzel burada. Aa önümde bir şurada. Ananı.
Aşağı aşağı aşağı.
Final call. All passengers should be on board immediately.
Burada var abi, burada burada. Tam daha şurada şurada bekliyor bak.
Allah seni kahretsin.
Aldı loot. Aa şey drop drop silahında drop silahında. İndirdi drop silahını. Abi tam önümde adam.
O ne demek?
Abi onu al, P doksanımız olacak.
Şaka gibi ya.
Trenden mi binmiş artık o?
Aa bayıldı bir de. Allah çarpsın çocuk bayıl.
Allah!
Aha bitti lan.
Aa.
Nasıl bitti?
Ba yanıcıya bayıldı ya. Bitti. Komple bitti.
Ben burada birini gördüm.
Bir ses, ayak sesi geldi oradan Ahmet.
Ya sen var ya.
Evet ben burada birini...
O A M P doksan Oğuz.
Abim Oğuz.
Abi bu evde bir yerde pusuyor herhalde bu ya.
Lan bu ne?
Oğuz.
Lan ödüm oldu.
Bir dakika ses var önde.
A M P doksan var. Alo.
Abi ya. Bunun sesini aldım ben bir saattir ya.
Hadi.
Abi al şu lootları, al şu lootları.
Adam gelecek alacak şimdi. Burayı koruyorum, çabuk gel.
Nereden düştü ki o loot? Ölen adam mı?
Bebeğim burada burada.
Abi buraya tren çağırıyoruz. Tren geliyor. Bunu bırakıyor. Alıyorsun her şeyi. A V M P doksan.
Abi A V M'yi şimdi almayayım. Burayı temizledikten sonra alak bence.
P doksan mermileri mi?
Tamam P doksan'ı alırız da. A V M kalsın şimdilik. Temizlenince alalım.
Bunu kullan be ha.
Mehmet'im tek başına oynamasan.
User joined your channel.
Acaba?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Mesela.
Aleykümselam.
Adam önümde, adam önümde.
Ne haber?
Neredesin sen?
Adam önünde mi?
Burada abi adam.
Oha.
Ay koşuyor, koşuyor, açık koşuyor.
Abi niye dağınık oynadınız ki?
Lan bu bot lan. Oğuz gel vursana şimdi şunu. Önümde hemen.
Ya çatan oğlum salsana amına koyayım.
Lan.
Gameplay çekmeye çalışıyoruz diyorum.
Sen mi vuracaktın?
Allah Allah. Kanka sen
Vur anladım vallahi.
Ben niye vurmadım lan, adam bana bana sıkıyor.
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya. Lan gameplay çıkarmaya çalışıyoruz ya.
Aşkım adam. Lan bot bot ya. Kaçtı ya.
Kalan hepsi burada bu arada.
Ne o adam mı vardı orada?
Bot da aşkım burada.
Burada iki var.
Geri kaçtı bot da.
Nasıl orada?
Bot ya.
Adamlar ya?
Sonuncu ortada. Allah nereye pusuyorsun?
Benim burada yukarıda.
Ama ben benim bir ya.
Benim üstümde. Bir bomba atacağım. Var.
Şurada o.
Ben buna bir bıçak atarım ya. Bir bıçak atayım. Bıçak yok aha attı.
Yoktu.
Kendini öldü. Ses var. İki kişi.
Oğlum bomba atsan nereye atacaksın la? Garip. Sana bomba geldi.
Üç kişi. Arkasında da var, arkasında da var.
Yardım.
Pusmuş. Şerefsiz çocuğu.
Bir baygın yardım.
Abi gel buraya doğru.
Şerefsizler ya.
İki baygın.
Son bir ya.
Lütfen abi. Yenge dur gitme ya.
Bek.
Ulan son bir ya.
Vurduğumuz ibneler ya. Candayım.
Abi yani yiyor.
Yapma.
Ölmüyor. Burada abi.
Ben de vurdum onu.
Canı azdır ama. Şeref.
Nereye yattı o ya?
Şurada o.
Kendini bir bitirme de bir. Ne oğlum?
<laughs>
O neymiş abi?
Ah, ödüm koptu.
Tutmuş demek ki.
Ödüm koptu.
Ay ibnenin evladı.
Hala adam var.
O bot da.
Çok pusulacak yer var ya.
Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Vallahi ki. Yo bak şu rushlayayım dedim. Şu şu şey var ya, oraya pusmuş şerefsiz. Kolu yok bile, bak görüyor musun? Kolsuz hepsi. Hepsi kolsuz. Yok ya ona bak tabii buna bak. Sevmez.
dokuz kişi kalmış zaten.
Çok iyisin ya. Mükemmelsin sen ya. Gerçekten.
Alanı sana verdi. Uf.
Hmm.
Gelsin bir sana ya sığır. Kafayı yemiş bunlar Oğuz. Nasıl lan?
Kimsiniz oğlum? Kim vuracaksınız lan?
Kolaydı.
<laughs>
Gram da zorlanmadım.
Zafer dansı. Oha çok iyi lan. Lan. Oha çok güzel olmuş.
Yenge zenci yapmışsın, kendini kafanı mor yapmışsın.
Evet.